Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bu kızı çizeceğim, sticker yapacağım ve yeni etkinlik defterime yapıştıracağım. Arkadaşlar tam 7 tane, 8 tane etkinlik defterimiz olmuş, düşünebiliyor musunuz? Bu arada benim çizime inanmayanlar da bu videoda çizdiğimi görecekler. Bu kızı çizeceğim. Yanıma bir kız daha bulursam onu çizebilirim. Mesela bu ya da bu. Şimdi bu kızı çizeceğim. O zaman hadi geçelim. İlk olarak kuru kalemle çizeceğim. Sonra ince kalemle üstünden gideceğim. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ben resmimi bitirdim. Üstünden de siyah kalemle gittim. Siyah kalemim pek yazmıyordu ama bu benim için daha iyi oldu. Çünkü boyarken kenarlarından çok belli gözükmeyecek. O zaman hadi boyamaya geçelim. Evet arkadaşlar, ben resmimi bitirdim. Böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Bu etrafındaki bunları da eklemem güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar bunu sticker yapacağız. Bu pişirme kağıdı arkadaşlar. Bu pişirme kağıdıyla yapıyoruz. Bu kağıt arkadaşlar bütün marketlerde satılır. BİM, A101, Şok her yerde vardır. O zaman şimdi yapalım. Şimdi açıyoruz. Burada hazır kesilmiş zaten bunlar. Böyle. Böyle kenardan yapın. Çünkü hepsini araya vermemiş olursunuz. İlk olarak arkadaşlar bu kızımızı yapıştırmadan önce kızımızı yapıştıracağımız yerin altına bant yapıştırıyoruz. Bakalım. Evet, birkaç kere daha altına bantlamamız lazım. Evet. Şimdi olur. Evet, şimdi bu kızımızın üstünden bir daha bantlıyoruz. Şöyle. Göstermiyormuşum. Neyse, bu alt zemini bantladık bu kızımızı koymadan önce. Kızımızın yeteceği boyda. Şimdi de kızımızı üstüne koyuyoruz ve bir daha üstünden bantlıyoruz. Bu arada benim çizdiğime inanmayanlar da bu videoyu izliyorsa şu an görmüştür zaten. Çünkü yani sen çizmedin, yalan söylüyor falan yazanlar var. Ama evet, bazı şeyleri ben çizmiyorum yani. Hepsini ben çizsem zaten etkinlik yapmak çok uzun sürecek.
Şimdi bunu arkadaşlar etrafında, yani bu keseceğimiz zaman etrafında bırakarak kesiyoruz. Mesela şöyle. Direkt böyle kızın kenarlarından kesmeyeceksin. 0'a 0 değil. Böyle etrafında yağlı kağıtlar bırakarak kesmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar ben bu sticker'ı neden yaptığımı da söyleyeyim. Ben bunu arkadaşlar yeni bir etkinlik defteri yaptım. Onun kapağı çok boş olduğu için oraya yapıştıracağım. Ve sticker'ımız oldu. Şimdi hemen de etkinlik defterimi getiriyorum. Evet arkadaşlar, yeni defterimiz bu. Bir tane koyu mavi defterimiz vardı. Bu da böyle açık mavi. Hemen size defterimi göstereyim. Böyle yaptım. Girişini buraya HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI yazdım. Böyle sandiye resim çizdim. Bunun arkasında arkadaşlar bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğin videosunda büyük ihtimalle bu videodan sonra yükleriz. Şimdi ilk olarak bunu böyle dikey olarak mı yapıştırsam? Evet, ben bunu dikey yapıştıracağım. Ben böyle stickerlar yapıp hem dolabımın üstüne hem defterlerime yapıştırıyorum. Güzel duruyorlar. Bakın arkasında da bir resim çizmeye çalışmıştım kız. Ama olmadığı için bunu çevirdim ve böyle yapıldı. Bunu hemen yapıştıralım. Tutsun diye şey yapıyorum. Evet, böyle oldu yeni defterimiz de bu şekilde. Böyle. Ben bir de bütün defterlerime böyle şeyler yapacağım. Böyle girişler yapacağım. Çünkü giriş olmadan defter kötü oluyor. İlk iki ve üçüncü defterim. İlk üç defterime böyle şeyler yapmamıştım. Böyle oldu. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.